Sözleri ilk defa
Esma eşlik et, eşlik et.
Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim. İçelim her gece karabiberim, vur kadehlere hadi içelim. İçelim her gece zevki sefa.
Söylediklerimi anladın değil mi? Çok iyi anladım. Sen salaksın, anlamazsın. Bak bir kere daha tekrar ediyorum.
Göster göster.
Bak Allah aşkına.
İhsan kim bu? İhsan mı?
Nerede yaşanıyor?
Abi çağırsın lan. İhsan çağır çağır.
Zaten onları almışlardır her türlü.
Olsun.
Haydi Efeler!
Zeybek zamanı.
Çok komik olacak.
Gözükmedim bile gerizekalı. Fesli yani. Dur dur ben yapayım. Bana da fes. Beni de.
Bak ya çek çek fotoğraf çek oğlum. Vay be.
Bayrağını da al lütfen. Şunu da bana ver. Kimler gelmemiş bakıyorum. Oha, Reşidov gelmemiş. Türk olmadığı için gayet normal gelmemesi.
Kürdistan bayrağıyla gelecek.
Şükrü gelmemiş.
Fes başımayı söyle çabuk. Öyle bir şarkı. Fes başıma, fes başıma, püskülü başıma. Geri zekalı duruyor orada.
Oğlum sen ne şarkı söylüyorsun?
Lan çekilin çekilin.
Göklerde kartal gibiydim, kanatlarımdan vuruldum.
Adamım beni oğlum çekemedim. Telefon kimin?
Yapmak tutamayacak.
Hadi bana müsaade. Daha yedi yüz sekiz yüz kilometre yol gideceğim ya.